Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saha Expo 2022'de mühimmat ve salan çözümlerini sergileyen ASELSAN, F-16 ve SİHA'lar için geliştirilen çoklu atım salanını tanıttı. Aselsan'ın 2021 faaliyet raporunda uçaklar için çok maksatlı pilon geliştirildiği bilgisi yer almaktaydı. Aynı zamanda IIR arayıcı başlıklı minyatür bomba yeni ismi Tolun IIR ile sergilendi. Hava kuvvetleri için önemli bir kabiliyet kazanımı olarak ele alınabilecek çoklu atım salanı, tek sortide atılabilecek mühimmat sayısını arttırırken bu artışı destekleyen çoklu atış zarfı hesaplama gibi özellikler çoklu hedeflere angajmanı kolaylaştıracaktır. Üzerinde iki adet minyatür bomba ile sergilenen salanın kabiliyetleri arasında ayarlanabilir bırakma hızı, akıllı mühimmat yönetimi ve çoklu atış zarfı hesaplama yer alıyor. Çoklu atım salanının taşıma gereksinimleri ve platforma göre iki farklı konfigürasyonu geliştirilecek. İlk konfigürasyon olan savaş uçakları ile SİHA'lara yönelik ÇASMK'da 2 adet HGK, LGK, KGK ve Teber güdüm kitli genel maksat bombaları taşınabilecek. İkinci konfigürasyon olan ÇASMB ise özel olarak SİHA'lara yönelik geliştiriliyor. 2 adet Tolun veya Tolun IIR minyatür bomba taşıyabilecek salan, Akıncı ve AKSUNGUR gibi yüksek faydalı yük kapasitesine sahip SİHA'ların yanında Kızılelma MİUS'ta da kullanılabilecek. Geliştirilecek çoklu salanın L3 Harris tarafından geliştirilen BRU-57 çoklu taşıma salanının muadili olacağı değerlendirilebilir. Aynı şekilde tek bir istasyondan 2 adet mühimmatın taşınmasına olanak tanıyan BRU-57, 500 ila 1000 pound sınıfı genel maksat bombaları ve AGM-154 JSOW mühimmatlarını kullanabilmektedir. Tolun minyatür bomba serisi için geliştirilen dörtlü taşıma salanındaki kazanımların önemli bir yere sahip olduğu çoklu atım salanı, Türkiye dışında genel maksat bombalarına yönelik akıllı çoklu salanların tedarikçilerinin nadir olduğu uluslararası pazarda da önemli bir potansiyele sahip olacaktır.